Nereye gidiyorsun?
Ben güzel çıkmayacak.
Kanka herkes bir yerleşsin kanka, eğiliriz ya.
Buyurun.
Karabük'ün bugününü, yarınını, geleceğini ilgilendiren konuları görüşmek, istişare etmek ve yapmış olduğumuz projeleri yerinde görmek amacıyla bugün Karabük'ümüze geldik, ziyarette bulunduk. Gerek konutlarımız, gerek parklarımız, bahçelerimiz, altyapı tesislerimizin birçoğu vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş oldu. Karabük'ümüze tam on bir buçuk milyar liralık yatırım yaptık ve bu yatırımın da yaklaşık üç milyar lirası çevre ve şehircilik alanındaki yatırımlar. E, ilimizde ne kadar e, riskli yapı varsa bu riskli yapıların dönüşümü anlamında da belediyemizle birlikte ortak bir proje yürütüyoruz ve e, bu kapsamda e, bugüne kadar e, Karabük genelinde birçok projeyi yerinde gerçekleştirdik. Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle beş bin sekiz yüz e, alt gelir ve orta gelir yine emeklilerimize yönelik konutlarımızı yaptık, vatandaşlarımıza teslim ettik. yüz bin sosyal konut kapsamında e, Belen'de mahallemizde bin yüz kırk dört e, konutu e, tamamladık ve vatandaşlarımıza teslim ettik. Yine e, elli bin sosyal konut projesi kapsamında da e, üç yüz on dört konut e, şehrimize kazandırıyoruz. İl genelinde e, bin yirmi beş bağımsız bölümü riskli olarak belirledik ve neredeyse tamamını bin yirmi üç bağımsız bölümünde yıkımını gerçekleştirdik ve bu anlamda da gerek vatandaşlarımıza kira yardımı, taşınma yardımı, kamulaştırma yardımı gibi birçok desteği de verdik. Okul ihtiyaçlarını giderecek adımları atıyoruz ve merkezde yirmi derslikli iki okulun ve Yenice'de yüz kişilik pansiyonun yapımına devam ediyoruz. Yine Safranbolu'da on üç nokta altı milyon lira yatırım değer, değeriyle yirmi derslikli iki okulun yapımını da yıl sonuna kadar tamamlamak üzere arkadaşlarımız çalışmıyor, çalışmalarını yürütüyorlar. Eski Pazar'da yüz elli yedi konutumuz ihale aşamasında ve Ovacık ve Eski Pazar hükümet konakları, yine dev-, devlet su işlerimizin binası ve E, Belen'de de konutlarla ilgili çalışmalarımız devam etmekte. Şehrimize tam dört tane millet bahçesi kazandırıyoruz. Toplam büyüklüğü üç yüz bin metrekare olan dört tane millet bahçesini e, yapıyoruz. E, bunlardan en önemlisi aslında Karabük'ün geleceği adına atacağımız adımdır. Karabük merkezde meydan olarak bildiğimiz e, Kardemir'e mülkiyeti ait, belediyemize tahsisli alanlar, yine Kardemir mülkiyetindeki alanlar, adliye binamızın olduğu yaklaşık yetmiş bin metrekarelik şehrin merkezinde e, yürüme mesafesinde tüm vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin ulaşacağı bir alanımız var. Bu alana ilişkin e, burayı bir millet bahçesine e, çeviriyoruz. Adliye binamızı da e, gerek Adalet Bakanımızla gerek Başsavcımızla yapmış olduğumuz görüşmeler çerçevesinde e, yaklaşık bir yirmi dönümlük e, alanda e, şehrin otuz yıllık kırk yıllık ihtiyacını karşılayacak bir çalışmayı başlatıyoruz. Diğer millet bahçemiz yine bizim göz bebeğimiz Safranbolu'muzda olacak. Safranbolu e, Burak Bulak e, Kanyonu'nda yaklaşık e, yüz seksen bin metrekare büyüklüğünde e, orada gelen vatandaşlarımızın, Karabüklü kardeşlerimizin, e, turistlerimizin e, uğrak yeri olan alanı e, tarihi süliyetine uygun e, ve oradaki gerek arkeolojik alanların gerek doğal sit alanlarının korunduğu, e, ağaçlarımızın e, korunduğu ve vatandaşlarımızın orada bir e, o tarihin kültür aksının içinde e, yürüyebileceği bir e, millet bahçesini de Safranbolu'na e, inşallah kazandırıyor olacağız. Gerek şehrimizin atık toplama, e, gerek içme suyu ve kanalizasyon ihtiyaçları noktasında birçok projeyi yapıyoruz ve bu çerçevede bugüne kadar yatırım değeri dört yüz on yedi milyon lira olan yatırımı şehrimize kazandırdık ve yeni yatırımları da e, hız kesmeden devam ediyoruz. E, ağır sanayimizin e, gözde kuruluşlarından Kardemir'le ortak bir proje yürütüyoruz ve bu ortak proje çerçevesinde on iki bacamızı e, online olarak e, izliyoruz. E, Kardemir'imiz demir yolu ulaşımı, e, yine otomotiv sanayi, savunma sanayi gibi çok kritik, ülkemizin geleceği adına e, çok çok önemli olduğunu düşündüğümüz alanlarda da üretim yapan e, ve e, bu noktada da güzide bir e, açıkçası kur, kuruluşumuz. Yine Kardemir'le atık suların e, deşarjına ilişkin de yatırımlarımız var. Karabük'te e, çevrenin, havanın kirlenmesine bugüne kadar müsaade etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğimizi burada vatandaşımıza yeniden e, söylemek, ifade etmek istiyorum. Yöresel ürünler pazarı yapımı için Eski Pazar Belediye'mize destek olduk ve inşallah inşaatını en kısa zamanda başlatacak. Yine kentsel dönüşüm projesi kapsamında Eski Pazar'daki sanayi dükkanlarını e, yıkıyor. Yerine e, otuz sanayi e, dükkanlı bir yeni sanayi sitesini kazandırıyoruz. İller Bankamızın yürüttüğü birçok projemiz var.
E, bu projeler çerçevesinde yine şehrimize geldiğinde vahşi depolama söz konusuydu. E, şimdi vahşi depolamayı belediyemiz ihalesini yaptı ve bu ihale çerçevesinde artık çöpten elektrik üreten e, bir şehrimiz var. Artık düzenli depolamaya sahip bir şehrimiz var. Bu kapsamda yine belediyemizin yatırımlarına İller Bankamızla destek olduk geçen sene. Bu yılda yine e, gerekli finansman desteklerini sağlamak suretiyle e, yatırımlarımıza devam edeceğiz ve tarihiyle, geçmişiyle, geleceğiyle, e, sanayisiyle Karabük'ü çok daha yüksek seviyelere taşıyacak ve bu alanda istihdam üreten, e, yatırım üreten, şehre ve bölgeye katma değer sağlayan Karabük adına adımlarımızı atmaya devam edeceğiz diyor ve göstermiş olduğunuz ilgi alakadan ötürü tüm Karabüklü kardeşlerimize teşekkür ediyorum.